Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Nisan
Pazar.
iki bin yirmi üç Pazar saat akşam saatleri <laughs> filme geldik.
Yılı, yılı niye belirttin ama?
Hem bayramınız hem yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Serhat Mario'yu anlattı. Ben Evil Dead Rise'ı anlatacağım. Yani kötü ruh uyanış diye çevirdiler bizimkiler ama kötü ruh e, yükseliş olması gerekiyor. Rise İngilizce'de yükselmek, kalkmak, yani bulunduğu konumdan daha yukarıya çıkmak gibi bir şeydir. Ben e, orijinal serinin ilk filmlerini bin dokuz yüz seksen üçte, seksen altıda e, ve doksan birde çekilen, aynı zamanda iki bin on üçte çekilen remake'ini ve e, bunu hani izledim. E, filmin normalde ilk konusu e, şey, e, Ölüler kitabının ciltlerinden biri. Kitapta ayinler var. Bu ayinleri bin dokuz yüz yirmi üçte bulan pederler e, kiliseden izin istiyorlar çevirmek için. E, kilise izin vermiyor. Bunlar gizlice çeviriyorlar. Ayinleri yaptıkça e, o doğaüstü güçlere sahip ruhlar e, onların yanına geliyor ve onların içine girerek onları öldürüyor. E, film genel olarak e, bütün filmlerin konusu bu haldeydi. E, ilk üç filmi, yani orijinal ilk üç filmi daha çok korku komedi şeklinde, yani korku ögesi var ama işi özellikle ikinci ve üçüncü filminde komediye vuruluyor. iki bin on üçteki film güzeldi şey olarak, konusu ve şey olarak ve e, tek bir ruh yok. Hani her kitabın çağıracağı dört beş farklı ruh var. Ça- yani okunduğunda gelecek her kitap için. E, o yüzden hani e, filmdeki şey, hani birden fazla kişinin e, ruh tarafından e, ele geçirilmesini garip algılamayın. Hani bu neden böyle oldu? Hani tek ruh kaç kişiyi ele geçiriyor diye düşünmeyin. Birden fazla ruh birden fazla kişiyi ele geçiriyor. Hani silsile şeklinde aynı şey gibi ölümcül deneylerdeki hani bir zombinin yaşayan bir insanı ısırmasıyla e, onu enfekte edip zombiye dönüştürmesi gibi. Yani e, bir ısırık, çizik, e, onun kanının ona bulaşması farklı bir ruhun onun içine girmesini sağlıyor. E, buradaki ana faktör benim hani izlediklerimden şey olarak normal şartlarda ruhun ilk gireceği kişinin bakir olmayan bir kadın olması. E, önceki filmlerde de o şekildeydi. E, film genel hatlarıyla hani jump scare kullanan bir film. Hani e, aslında James Wan'ın yaptığı diğer filmleri izlediyseniz veya bazılarının konusunu biliyorsanız hani çok fazla e, şey yok. E, onlardaki gibi olay örgüsü yok. Daha hani konu ilk etapta işleniyor. E, tek mekanda geçen bir konu e, ya sahip. Yani önceki filmlerde öyleydi. Tek mekanda geçiyordu. E, burada konuyu biraz farklılaştırmışlar.
Ee, bu film e, hani önceki filmlerden farklı değildi e, şeyleri. Başlangıçta daha az kan vardı. Önceki filmlerde ilk yarım saatten sonra film komple kırmızı <laughs> şekilde geçiyordu. Ee, burada ise e, filmin özellikle son yarısında e, çok fazla vahşet ögesi vardı. Yani film korku filmi, hani ruh, e, şeytan ögelerinin e, dışında e, biraz daha vahşet içeriyor. Yani Hellboy filmleri gibi bir içeriğe sahip aslında. Özellikle e, e, kandan etkilenen insanlar veya hani o tarz şeyleri görmeye hoşuna gitmeyen insanlar için çok uygun değil.
Kan tutuyorsa gitme. <laughs> Girmeli çıkmalı yok ya.
E, hani bu filme gelmeden önce ilk filmleri izlerseniz sizin için de aslında konu hakkında ön bir şey olur. Kitaptaki ayinleri çok güzel göstermişler, resmetmişler. Kitabın hani peder de anlatıyor hani nasıl yapıldığını, e, yazın nasıl yazıldığını.
Bir de mümkünse altyazı izlesinler onlar orada.
Evet, hani eğer şehrinizdeki sinemalarda altyazılı hali varsa altyazı izlerseniz her zaman daha iyidir. Bu tarz filmleri ilk izlemek. E, dublajı kötü değildi ve filmin hani dublajı kötü şey değildi ama e, orijinal dilde izlemek her zaman daha iyidir.
Ama tonlama iyi olmuyor. Mesela şey bak, senin anlattığın farklı farklı ruhlar giriyor dedi ya, ama bütün ele geçirilen vücutları aynı kişi seslendi.
Ay, tabii tabii evet.
O kötüydü yani. Kadın da olsa erkek de olsa sesi boğuk bir kadın sesi çıkıyor.
Erkek sesi çıkıyordu önce.
He işte öyle bir şey.
İşte. Ee, bunun haricinde hani film bir aile üzerine geçiyor. Ee, işte ailenin annesine ruh giriyor. Sırayla hepsini öldürmeye çalışıyor.
Büyük olan yüzünden.
Bütün apartmanı şey yapıyorlar. Ee, filmi hani beğenip beğenmeyeceğiniz konusunda hani şu kadarını söyleyeyim. Ee, muhtemelen Türkiye'de çok beğenilmeyecek film. Belki yurt dışında da hani şey yapılmayacak ama yurt dışındaki korku ve e, beğenil hani gerilim filmlerinin ögesi, mesela Çığlık örneğini verelim. Çığlık'ta da hani kan var, öldürme var.
Bir de polisiye de var ya, suç gizem.
Ee, e, hani onlar o şekilde beğeniliyor ama e, bu filmde mesela bu öge e, şeyi yok. Çok az hani. O yüzden hani beklentinizi çok yüksek tutarak gitmeyin diğer James Wan filmlerine nazaran. Ama e, izlenebilir mi? Kısmen izlenebilir. Hani bu tarz şeyleri meraklıysanız ve merak ediyorsanız nasıl sonuçlanacağını e, gidebilirsiniz. E, filmde dediğim gibi hani belli bir yerden sonra çok vahşet oluşuyor. Hani birbirlerinin öldürme, boğazlama, vücutlarını kesme, üzerine kan kusma gibi çok fazla hani şey var. E, genel olarak e, filmin e, ilerleyişi aslında durağan ilerliyor. Bir anda hızlanıyor. Dedi e, iki bin on üçteki film e, kitabın ve ruhların olduğu mekanda geçiyordu. Bu şehirde geçiyor.
O geçmişini anlatıyorsa ilk onu izlesinler. Ben bak pek anlamadım onu.
Ya o yüzden dedim hani e, film hani e, filmin filmlerini ilk filmlerine itibaren e, izleyin hani ilk üç filmini.
Bağlantılı olan filmler izlenmesi lazım sanırım.
E, hani geçmişte çekilen, seksenlerde çekilenleri muhtemelen özellikle ikincisiyle üçüncüsünü beğenmezsiniz ama iki bin on üçteki film cidden güzeldi hani konusu, işleyişi.
iki bin on üçteki zaten remake değil mi diğerlerinin?
Remake onun devamı.
Bu da onun devamının remake'i. Tamam işte.
Bunun da arkasını açık bıraktılar.
on üçle bunu izlesinler.
E, muhtemelen gişeye ve beğenilmeye göre e, Bir üçüncü, bunun da bir üçüncüsünü çekip kapatırlar diye düşünüyorum hani muhtemelen.
Zaten korku filmlerinin gişe beklentisi çok olmuyor. yüz elli liraya geçse yetiyor onlar için.
İşte ee, hani benim e, hani gözüme çarpan Serhat gibi ben çok fazla şey vermem. Hani spoiler vermem ya da aklıma gelmez hani şeyi detayı anlatmam ama
Niye vermiyorsun lan, ver. <laughs>
süreyi doldurayım diye <laughs> altı buçuk dakika oldu.
Ha tamam. Adam sürede çalıyor. <laughs> Maaşı memuru gibi.
Ee, o, o yüzden e, hani dediğim gibi beklentiyi çok yüksek tutmazsanız vakit geçirilecek bir film.
<laughs> Bir sürü işte.
E, zaten muhtemelen yabancı film de olduğu için iki üç gün sonra illegal olarak e, Türkiye yani film sitelerine düşer film ama yine de sinemada izlemek tabii ki e, altyazılı izlerseniz Serhat'ın da dediği gibi iyi olur.
Alt, alt yazılı izlemek daha iyi ya. Mutlaka alt yazılı izleyin sinemada valla. Dublaj kötüydü ya.
E, bunun haricinde e, hani bu video hani Evil Dead'le alakalıydı ama hani önümüzdeki günlerde girecek, vizyona girecek filmlerle ilgili de şey yapalım. Önümüzdeki hafta yanlış hatırlamıyorsam o ayın kaçı bugün yirmi üç, yirmi, yirmi sekizinde bir tane film girecek diye hatırlıyorum ben.
yirmi, yirmi sekiz, yirmi sekiz Cuma.
Bir korku filmi yine. Ee, yabancı mı Türk mü hatırlamıyorum ama onun haricinde beş Mayıs'ta Russell Crowe'un e, bir korku filmi var.
O normalde işte bak Nisan'ın başına gireceği bizde ertelediler.
Ertele, Türkiye'de ertelenmiş ama beş Nisan'da asıl şey vizyona giriyor.
Normalde ba-, çoğu ülkede girdi. beş Mayıs, beş Mayıs.
Şey beş Mayıs'ta e, Galaksinin Korucuları girecek.
Galaksinin koruyucuyla Exorcist.
Exorcist girecek. Biz hani bunların ikisini de izlemeye çalışacağız.
Şeytanın düşmanı dedik.
Hani kesin izler miyiz? İzleriz diye e, şey hani Galaksinin Korucularını zaten izleyeceğiz ama Exorcist'i izleyip izlemeyeceğimiz belli değil.
Ondan çok ümitliyim ben ya. Şeyden, Galaksinin koruyucularına. Gelip gelmemesine bağlı biraz.
Yani Isparta'ya gelip gelmemiz tabii ki bağlı bununla alakalı ki e, şeye baktığımda sinemanın gelecek programında şu an için gözükmüyor. Hani e, belki girer, belki girmez. Girmezse artık farklı yerlerden bulmaya çalışırız. E, onun e, önümüzdeki ay başka var mı?
İşte Galaksinin koruyucuları aynı gün girecek.
Onun haricinde.
Ha Mayıs'ta. Mayıs'ın ikinci haftası yine bir şey var da üçüncü haftasında da Hızlı Öfkeli var işte.
İşte e, hızlı Hızlı ve Öfkeli'nin filmi var.
Meraklılarına on, otuz iki, doksan altı.
Serhat şey dedi hani normalde de izlemem ama dedi Jason Statham ve e, John Cena'nın şeyine hatırına izlerim ki fragmanda izlediğimiz kadarıyla Brie Larson var, Jason Momoa var, e, e, Charlize Theron geri dönüyor.
John Cena ya ötürü. Hat-, hatırına izlerim onu. Cha-, Charlize Theron geri dönüyor. Eski ekip de aynı geri dönüyor.
Yani e, filmin şeyinde yine yani var e, iyi dışarıdan üç dört oyuncu. E,
Ya araba filmi diye şey gösteriyorlar arkadaş ya. <laughs> İş iyice çıktı üçüncü filmden sonra.
tabii iş aksiyona döndü. E, ya benim hani filmle alakalı söyleyeceklerim ve başka söyleyeceğim bir şey yok.
Zaten korku filminin konusunu anla.
Fena değil e, ama biz asıl şeyi bekliyoruz. Bakın ondan da söz edeyim. Eğer izlemediyseniz şimdiden izlemeye başlayın ki hani o güne kadar şeyiniz olsun, fikriniz olsun. E, Ruhlar Bölgesi'nin beşinci filmi çıkacak.
Aynen, onun yenisi çıkıyor. Onu ben hiç izlemedim, onu ben merak ediyorum.
Ee, o filmi mutlaka izleyin. Biz Serhat'la evde izleyeceğiz onların hani birden başlayaraktan e, geçmişlerini.
Geçmişlerini.
Tabii benim şu ara nöbet sıklığım var. Muhtemelen yirmi yedisinde başlarız izlemeye. Bir günde bitirebiliriz. Emin değilim şu anda hani kesin olarak.
In-, Insidious Red Room diye. Kızıl Oda.
Ee, o yüzden e,
Duble acılı.
Acılı.
Tabak sıcak olabilir. Kapanışını yap oğlum sen, fark etmez. Tereyağı geldi. Niye duraksadın?
Evet arkadaşlar, e, yemek servisi olduğu için e, şey yapmak zorunda kaldım. <laughs> Bu kısmı ister hızlı sardırın ister hızlı geçin, fark etmez.
on saniye bir şey olmaz da.
E, evet arkadaşlar, yani söyleyeceklerimiz bu kadar. E, tekrardan bayramınız, e, hem Ramazan bayramınız hem e, yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Selam verelim zaten tiyatro kültürü
Herkese iyi günler diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Serhat'a veriyorum, söyleyeceğim bir şey yoksa kapatıyorum.
Yok direkt kapat.
Kapatıyorum arkadaşlar. İyi günler.